Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda anlatan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Biliyorsunuz hareketli bir üç buçuk işlem gününü geride bıraktık. Neden üç buçuk işlem günü? Salı günü öğleden sonra ve çarşamba gün Cumhuriyet Bayramımız vesilesiyle borsamız kapalıydı. Ama borsa kapalı olmasına rağmen para piyasası fonları, altındaki hareketlilik falan devam etti. Sadece Borsa İstanbul kapalı oluyor biliyorsunuz. Bundan sonra cuma günleri haftalık kapanış değerlendirme videosu çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bu video ilki olacak. Umarım ilginizi çeker, size faydalı bilgiler aktarabilirim. Çünkü burada söylediğim şeyleri cumartesi pazar çektiğim videolarda videoları ilave ettiğimde süre oldukça uzuyor. Biliyorsunuz cumartesi günleri ucuz kalmış hisse senetleri konu başlıklı bir videom oluyor. Bu haftada yine, yine olacak. Ee, geçen haftaki hisseler oldukça verimli e, diyebilirim. Daha tam incelemedim. E, Pazar günü ise önümüzdeki hafta, yani Ekim ayının ilk haftasında neler olacak ve Ekim ayı borsa için nasıl bir ay olabilir konu başlıklı bir videom olacak. E, bu bilgilendirme yaptıktan sonra ben bu haftanın bilgi e, kapanışını e, kapanışı hakkında hemen konuşmak istiyorum. Konulara girmek istiyorum. Sizi de fazla meşgul etmeyeyim. Biliyorsunuz daha öncesinde işte bana yorumlarda hep altını soranlar oluyordu. Sizler de sordunuz. Kendi dışarıdaki arkadaşlarım da sordu. İşte ben altının riskli bir varlık olduğunu, en az borsaya yakın bir risk teşkil ettiğini e, anlatmıştım. Gümüşte de keza aynı durum var. E, ben altın ve gümüşü tamamen takı olarak, yani ziynet eşyası olarak alınması taraftarıyım. Onun haricinde bence çok fazla yatırım aracı olarak görmemek gerekiyor. Neden? Ha, diyeceksiniz ki borsa gibi yoğun düşüşler yaşanmıyor. Yaşanmıyor ama işte biliyorsunuz bu hafta bayağı düştü. Ondan önceki hafta da bayağı düştü. İşte Bloomberg'de şurada burada işte altın yatırımcısı gram başı yedi yüz lira kayba uğradı falan dendi. Ben tam böyle kalem kağıt hesaplamadım. Gram başı yedi yüz lira. Yani beş kusurlardan dört kusurlara geldi zannedersem. Bir de biliyorsunuz, beni tanıyorsunuz, yani bir yıldır izleyenler bilir. Ben yüksek komisyon oranlı hiçbir şeye yatırım yapmayı sevmiyorum arkadaşlar. İşin aslı ben fiziki gümüş almak için gitmiştim. Hatta pazarlık ettim böyle O zaman işte elli gram gümüş külçe için dört bin iki yüz lira falan bir fiyat verdiler. E, bayağı da alacaktım yani, paramı falan da çekip gitmiştim. İşte ellişer gramlık gümüşler halinde. Sonra dedim ki ben bunu size satsam benden kaça alırsınız? İşte o zaman dört bin iki yüz falan demişlerdi. Dedi ki bana üç bin yüzden alırız. Hobara. Dedim o iş bana uymaz. Çünkü elli gram e, gümüşte e, üç, dört bin iki yüz lira para vereceğim. Geri satarken aynı e, kuyumcuya veya satıcıya veya işletmeye her neyse gittiğimde bana üç bin yüz liradan geri alacak, fiyat değişmez ise. Yani e, dokuz yüz lira gibi bir komisyon oranı durduk yere vermek durumunda kalıyorum. Kalacaktım yani. Ben bu yüzden gümüş almaktan vazgeçtim. Altında tabii komisyon oranı bu kadar yüksek değil. Ama altında çok fiyatlanmıştı ki zaten neticesini gördük fiyatlandığı için. E, neredeyse iki haftadır işte e, böyle güle oynaya sevinen altıncılar, altın yatırımcıları bana sormaya başladı. İşte böyle birinci derece akrabalarım falan. İşte bak biz altın aldık işte üç yüz gram, beş yüz gram bak şu kadar oldu, böyle oldu, şöyle oldu. Onlar da bana öyle demeye başladı. Ne yapacağız falan işte ya tutsak mı tutmasak mı dedim ben bilmem. Alırken bana sormadınız. Tabii onlar daha düşüklerden aldı. Ama yani şöyle altın e, evet haklısınız borsa kadar yoğun düşmüyor. Ama e, borsa en azından enflasyonun çok çok üzerinde getiri sağlayabiliyorsunuz. Yani e, biliyorsunuz beş altı sene yedi sekiz sene öncelere baktığımızda bir liralık, iki liralık, üç liralık hisseler şu an ne fiyatlara gelmiş. Mesela ben birkaç tane örnek vereyim. Mesela ben Doğaç'ın üç lira olduğunu biliyorum. Türk Hava Yolları'nın dört lira olduğunu biliyorum mesela. Sasa'nın dokuz lira olduğunu biliyorum. Sasa dokuz liradan sonra kaç kere bölündü yani bu fiyatlara gelene kadar. Ee, yani e, altını ben işin aslı çok yatırım aracı olarak görmüyorum. Ha nedir? Bir şeyden korkuyorsanız, yani siz bunu alıp böyle ben yastık altı yapacağım, gideceğim, gömeceğim arkadaş kimse benden alamasın diyor iseniz tabii ki tercih edilebilir. Ama e, bu hisse senetleri şunlar bunlar öyle değil. Bunlar çünkü banka e, uygulamaları ve aracı kurum uygulamaları üzerinden herhangi bir miras, icra durumları söz konusu, işte böyle evli çiftlerde boşanma durumları falan söz konusu olduğunda paya giriyor çünkü görünüyor. Sizde olduğu belli oluyor. Sadece e, yastık altı gram altını götürüp bir yerlere gömebilirsiniz. Kimse sizden alamaz. Sadece öyle bir özelliği var. Bunun haricinde Çok fazla bir pozitif tarafı yok. Yani konuya nereden baktım e, anlatabildim mi? E, biraz garip e, bir taraftan yaklaştım ama işin gerçeği bu. Şimdi bu hafta borsadaki kapanışa gelirsek arkadaşlar, ben kapanışı beğendim. Neden beğendim? Çünkü endekste çok yukarı bir hareketlenme olmamasına rağmen, ki zaten bu hafta yukarı çok fazla bir hareketlenme beklemiyorduk. Geçen hafta gayet güzeldi. Ama olmamasına rağmen hisselerde genele yayılmış bir yükseliş söz konusu. Bugün bir Aselsan galiba ekside kaldı. E, dün BİMAŞ bir eksi yedi falan günü kapatmıştı. E, birazdan endeksi de inceleyeceğiz. Ben buraya notumu aldım. Zaten endeksin düşük kalmasının sebebi BİMAŞ'ın düşüşü. Yani BİMAŞ düşüyordu dün. Onun haricinde borsa bugün o da zannedersem artı bir buçuk falan. Şimdi şöyle bir bakacak olursak e, garip bir durum var mesela. X yüz e, haftayı sıfır yirmi yedi e, pozitif kapatırken X otuz, BIST otuz eksi sıfır yirmi yedi zararda kapatmış. Yani birbirini dengelemiş. X Bank ise sıfır otuz üç primlenmiş. Aslında bankaların primlenmesi tamamen bugün. Bugün bankalar gayet iyiydi. Yani bu haftalıkta sıfır otuz üç görünüyor ama e, günlükte bugün artı iki, iki buçuklarda falan zannedersem bankalar. E, bu arada bankalarla ilgili bir kıyaslama videosu çok çekeceğim. E, banka hisselerinin tamamen işte bu ucuz kalmış hisseleri çekiyoruz ya, onun gibi bütün bankaları inceleyip öncesinden e, bu hafta sonu çekebilir miyim bilmiyorum. Eğer banka hissesi almak istiyorsanız. Şimdi bir sektörde eğer bir sektöre yatırım yapmak istiyorsanız, mesela banka hissesine yatırım yapmak istiyorsanız veya çimentoya yatırım yapmak istiyorsanız, her neyse veya gıda, işte neyi seçerseniz seçin arkadaşlar. Bunu sektör içinde kendi e, akranlarıyla, muadilleriyle kıyaslamak gerekiyor. Yani e, banka hissesi alacağımızda en ucuz banka hissesi hangisi? Yani tabii ucuz derken e, hem defter değerine bakacağız, bilançolarına bakacağız, son bilançosuna bakacağız, ondan öncekilere bakacağız, borçluluk durumuna bakacağız, büyümesine bakacağız, haber akışına bakacağız. Tamamen bunları e, kıyasladıktan sonra hangisini alacağımıza karar vermek daha mantıklı. Ben işin aslı bu şekilde bir kıyaslama yaparaktan e, girmeye çalışıyorum. Mesela çimentolar için de aynısı veya bu e, işte market zincirleri için de aynısı, bankalar için de aynısı.
İşte enerji şirketleri için de aynısı, aynılarını söyleyebiliriz. Daha önceki videolarımızda hep ne söylemiştik? X tüm Y'den bahsetmiştik. Yani BIST otuz, BIST yüz harici hisselerin daha iyi olacağını söylemiştik. Daha iyiye gittiğini söylemiştik. Çünkü o, o X tüm Y artı beş nokta yirmi bir kapatmış haftayı. Bayağı bir primli kapatmış. E, BIST yüz ve BIST otuza göre veya X Bank'a göre. E, bunun da sebebi şu arkadaşlar. E, büyük hisseler eğer ki böyle bir e, borsada geri çekilme olduğunda endeksin düşüşünden tamamen etkileniyor arkadaşlar. Ama yan tahtalar X yüz dışı, yani BIST yüz dışı hisselerin yukarı aşağı hareket etmesi tamamen tahtacının keyfine kalmış bir şey. Yani tahtacı ben kâr edeceğim arkadaş, ben kendim de kazanacağım. E, bu hissenin içindeki küçük küçük e, yatırımcıya da kazandıracağım deyip hisseyi almaya devam ederse ne haber gelirse gelsin, ne kötü haber gelirse gelsin hisse yukarıya doğru gidiyor. Ki ne hisseler var değil mi? Yani son dört beş bilançosunda hep zarar, böyle kırmızı işte ortalık kan ağlıyor durumunda. Hissenin defter değeri olmuş işte on beş yirmi ama bakıyorsunuz hisse haftalıkta yüzde on beş, yüzde yirmi, yüzde yirmi beş primlenmiş. Bu tamamen tahtacının kendi öz e, iradesiyle yapılan bir şey. Ama bunlara da çok girmek çok doğru mu? Ya bunları da seçerken gene defter değeri düşük olanları, bilançosu iyi olanları e, tercih etmek lazım. Bu şekilde olanları işte tercih edersiniz. Mesela Vişne Madencilik'te falan yaşandı bu. İşte yüz liraya işte bilmem elli liradan bin liraya götürdüler. bin liradan yüz liraya geri geldi. Buna benzer olaylarda yaşayabilirsiniz. Ama hisse hali hazırda yükselmemişse, hissenin defter değeri böyle bir, bir buçuklarda geziyorsa bu yan tahtanın, son bilançolarında sıkıntı yoksa, aşırı borcu yoksa ve son birkaç gündür de böyle bir yükseliş trendini böyle hafiften yakalamışsa bunlara yapışmak faydalı olabilir. Mesela ben bir tane örnek vereyim size. E, yatırım tavsiyesi olarak kabul etmeyin bunu. E, zaten hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi vermiyoruz da mesela K-Boru dört gündür, beş gündür devamlı bu hisse yükseliyor. Yani bugün de yükseldi, ondan önceki günde yükseldi. Ama bu, bu hisse yani bir yıl önce otuz kusur liralardaydı zaten. Yani hani ben bunu bir örnek olarak verdi, veriyorum. E, düşüş trendini tamamlayıp hisseler, bu yan tahtalar özellikle düşüş trendini tamamladıktan sonra bilançoları ile ilgili çok sıkıntı yoksa, defter değerleri böyle çok uçmuş kaçmış değilse, bir de böyle e, iyi bir bilanço bekleniyorsa bunu E, tahtacısı alıp böyle yukarıya doğru taşıyabiliyor ve endekse şuna buna haber akışına da adam bakmaz yani. O yüzden işte burada X tüm Y endeksi yıl, haftalıkta beş nokta yirmi bir primlenmiş. Ben bu videoyu fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Biraz sohbet havasında olsun istedim. Ee, önümüzdeki yeni bir aya giriyoruz. Zaten bu hani bir şey vardır. İşte Perşembenin gelişi çarşambadan bellidir diye. Aslında borsada da bu oluyor. Mesela geçen hafta gayet iyiydi. İşte bu hafta için biraz iyi olur ama bu geçtiğimiz hafta kadar olmayabilir demiştik. Geçen haftanın iyi olması, bu haftada yatayın bir tık üzerinde bir kapanış sağlamamız önümüzdeki ayın sanki böyle iyi bir performansı olacağını işaret ediyor diyebilirim. Umarım kötü haber akışları gelmez. Ee, yarınki videomu ve pazar günkü videomu lütfen can kulağıyla e, dinleyin. E, kanalımda anlatan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. E, abone olmayı, yorum yapmayı, soru sormayı lütfen unutmayın. Bütün yorumlara dönüş yapıyorum, cevap vermeye çalışıyorum. E, bu hafta sonu videolarda merak ettiğiniz konular var ise bugün bu videonun altına yorum yazarsanız yarın veya pazar günkü videoda mutlaka o sorulara cevap veririm arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar, iyi bir hafta sonu dilerim. Allah'a emanet olun. Kanalımdaki anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. İyi akşamlar.